İtalya iltica sürecinizde evlilik kesinlikle yapabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü size verilen İtalya'ya iltica ettiğinizde geçici oturum izni ve codice fiscale ile İtalya sınırları içerisinde tüm resmi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu da şu demek oluyor: bu evraklarınız ile evlenebilirsiniz. Oldu da iltica sürecinde birisiyle tanıştınız ve evlenmeye karar verdiniz. Size ne gibi yararları olur? Gelin bunu da maddeler şeklinde hep birlikte inceleyelim. İlk olarak tabii ki de evlenmeniz için her iki tarafın da bekar olması ve bekarlığını kanıtlayabilecek bir resmi belgeye sahip olması ve bu belgeyi resmi dairelerden alıyor olması gerekiyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar bu belgeyi bizler konsolosluklarımızdan temin edebiliyoruz, bilginiz olsun. Yani konsoloslukumuzdan bekar olduğunuza dair resmi yazı